8 dakika 30 saniyelik teknoloji köşemize hoş geldiniz. Unutmadan eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız hemen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İçeriklerimizi hazırlamamızda bize destek olmak istiyorsanız katıl butonuna basıp kanala katılabilir, teşekkürler butonuyla istediğiniz herhangi bir desteği sağlayabilirsiniz. Bugünkü videomuzda kripto paralar ve blockchain teknolojisi üzerinde kuantum bilgisayarların yaratabileceği etkilerden bahsedeceğiz. Teknoloji çağında yaşıyoruz ve bu çağ hem büyük fırsatları hem de ciddi tehditleri beraberinde getiriyor. Hazırsanız başlayalım. Kuantum bilgisayarların yükselişi. Kuantum bilgisayarlar, klasik bilgisayarlardan tamamen farklı bir şekilde çalışan, inanılmaz derecede güçlü cihazlardır. Bu bilgisayarlar aynı anda birden fazla durumu hesaplayabilen kuantum bitleri yani qubitler kullanır. Klasik bir bilgisayarın çözmesi yıllar alacak problemleri kuantum bilgisayarlar sadece saniyeler içinde çözebilir. Peki bu ne anlama geliyor? Aslında bu güvenli kabul ettiğimiz şifreleme yöntemlerinin tehdit altında olduğu anlamına geliyor. Detaylar için kuantum bilgisayarları anlattığımız videomuzu izleyebilirsiniz. Blockchain ve şifreleme. Blockchain teknolojisinin temelinde güçlü şifreleme algoritmaları bulunur. Bitcoin gibi kripto paralar herkesin güvendiği bu teknolojiler sayesinde çalışır ancak kuantum bilgisayarların ortaya çıkışıyla bu güvenlik tartışmaya açılabilir. Bir cüzdanınız olduğunu düşünelim. Bu cüzdan ECDSA adı verilen bir şifreleme yöntemi ile korunuyor. Bu yöntem, klasik bilgisayarlar için çözülmesi neredeyse imkansız olan bir matematiksel probleme dayanıyor. Shor algoritması ise bu problemi çözmek için kuantum bilgisayarların gücünden faydalanan özel bir tekniktir. Özellikle asal çarpanlarını ayırma gibi matematiksel işlemleri hızla yapabilir. Bu ECDSA gibi şifreleme yöntemlerini kırmayı mümkün kılabilir. Böyle bir durumda cüzdanınıza erişim sağlayan özel anahtarlar ele geçirilebilir. Böyle bir senaryoda kripto paralarınızın güvenliği nasıl sağlanabilir? Kuantum bilgisayarların blockchain'e etkisi. Kuantum bilgisayarların bir başka etkisi de blok madenciliği üzerinedir. Bildiğiniz gibi blockchain üzerinde bir blok oluşturmak için madenciler karmaşık matematiksel problemleri çözmek zorundadır. Bu problemler hash fonksiyonlarına dayanır ve klasik bilgisayarlar için çözmesi oldukça zordur. Ancak bir kuantum bilgisayar Grover algoritması sayesinde hash fonksiyonlarını çok daha hızlı bir şekilde çözebilir.
Grover algoritması, klasik bir bilgisayarın belirli bir hedef değeri bulmak için harcadığı süreyi yaklaşık olarak karekök seviyesinde hızlandırır. Daha somut bir örnek vermek gerekirse, bir hash fonksiyonunu çözmek klasik bir bilgisayarda bir ay sürüyorsa, Grover algoritmasını kullanan bir kuantum bilgisayar bu işlemi yaklaşık bir dakikada tamamlayabilir. Bu, bir ay boyunca çalışacak devasa bir veri merkezinin iş yükünün kuantum bilgisayar sayesinde sadece bir dakika içinde bitirilebileceği anlamına gelir. Bu hızlanma, blockchain ağlarının madencilik süreçlerini ciddi şekilde etkileyebilir. Bitcoin gibi sistemlerde madenciler arasındaki rekabeti bozarak ağın dengesini tehdit edebilir ve merkeziyetsizlik ilkesini zayıflatabilir. Böyle bir durumda blockchain güvenliğini sağlamak için yeni stratejilere ihtiyaç duyulacaktır. Şimdi düşünün, Bitcoin ağı gibi bir sistemde bir madencinin diğerlerinden daha hızlı blok ürettiğini. Bu tüm ağı etkileyebilir ve merkeziyetsizliği tehdit edebilir. Kuantum bilgisayarlar bu işlemleri hızla yapabildiği için ağın dengesi bozulabilir. Bir senaryo, kuantum devrimi. Hadi bir hikaye üzerinden gidelim. 2035 yılındayız. Kuantum bilgisayarlar artık yaygınlaşmış durumda ve bir grup hacker bu teknolojiyi kullanarak büyük bir Bitcoin cüzdanını ele geçiriyor. Üstelik şimdiki trend devam ederse 2035 yılında bir Bitcoin belki de 1 milyon dolar olacak. Milyarlarca dolarlık kripto para bu cüzdandan çekiliyor ve blockchain ağı bu saldırı karşısında çaresiz kalıyor. Üstelik bu durum soğuk cüzdanlar için bile tehdit oluşturabilir. Kripto para dünyasında panik baş gösteriyor. İnsanlar bu yeni tehdit karşısında ne yapacaklarını bilemez hale geliyor. Ama hikaye burada bitmiyor. Çünkü teknolojinin her zaman bir çözümü vardır. Çözüm: post-kuantum kriptografi. Bu tehditlere karşı geliştirilen çözümlerden biri post-kuantum kriptografi olarak biliniyor. Bu, kuantum bilgisayarlara dayanıklı yeni şifreleme yöntemlerinin geliştirilmesi anlamına gelir. Örneğin Bitcoin gibi blockchain ağları mevcut şifreleme algoritmalarını daha güvenli hale getirebilir veya tamamen kuantum dayanıklı algoritmalara geçebilir. NIST, ABD'nin standartlar ve teknoloji alanındaki en önemli kurumlarından biridir. Bu kuruluş, kuantum bilgisayarların tehditlerine karşı güvenli şifreleme yöntemleri geliştirmek ve bu alanda standartlar oluşturmak için yoğun çalışmalar yürütüyor. Örneğin, gelecekte yeni cüzdanlar yalnızca kuantum dayanıklı şifreleme kullanabilir ve cüzdanların anahtarları daha karmaşık matematiksel işlemlerle korunabilir.
Bu yeni cüzdanlar klasik şifreleme yerine lattice-based yani örgü tabanlı algoritmalar veya hash tabanlı imzalar kullanabilir. Böylece kuantum bilgisayarların saldırılarına karşı daha dayanıklı hale gelirler. Blockchain dünyasında bu tür cüzdanların uygulanması gelecekteki tehditlere karşı bir çözüm sunarken kullanıcı güvenini de artırabilir. Ayrıca birçok blockchain projesi de bu tür tehditlere karşı hazırlıklarını sürdürüyor. Öyle ki gelecekte kripto paraların kuantum dayanıklılığına sahip olması bir zorunluluk haline gelebilir. Bu da hem daha güvenli ağlar hem de teknolojiye duyulan güvenin artması anlamına gelir. İnsanlığın geleceği ve blockchain'in rolü. Kuantum bilgisayarlar teknolojinin geleceğini yeniden şekillendirebilir. Ancak bu blockchain teknolojisinin sonu anlamına gelmez. Tam tersine bu tehdit daha dayanıklı ve daha güvenli blockchain sistemlerinin doğuşuna zemin hazırlayabilir. Blockchain dünyası bu meydan okumaya karşı hazır olmalıdır. Unutmayalım ki her yeni tehdit aynı zamanda yeni bir fırsat yaratır. Kuantum bilgisayarların yarattığı bu tehdit, blockchain teknolojisinin daha da güçlenmesine ve gelişmesine olanak sağlayabilir. Bu yüzden panik yapmak yerine bu değişime nasıl uyum sağlayabileceğimizi düşünmeliyiz. Bilinç ve hazırlık. Arkadaşlar, bugün sizlere kuantum bilgisayarların kripto paralar ve blockchain üzerindeki olası etkilerinden bahsettik. Gelecek her zaman belirsizliklerle dolu, ancak bu belirsizlikler aynı zamanda gelişim için bir fırsat da sunar. Kripto dünyası bu tehditlere karşı bilinçlenmeli ve hazırlıklı olmalıdır. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. 8.30 Teknoloji Köşesi'nde teknolojinin geleceğini birlikte keşfetmeye devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.